Hazal Kaya, sosyal medyada kendisini taciz eden İranlı Eissa Yazdan Karami hakkında iki bin on yedide suç duyurusunda bulunmuştu. Karami hakkında beş yıla kadar hapis cezası talep edilmişti. Ancak sekiz yıldır bulunamayan Karami için mahkeme, suçun zaman aşımına uğraması nedeniyle davayı düşürdü. Ünlü oyuncu Hazal Kaya, kendisini sosyal medyada taciz eden İranlı Eissa Yazdan Karami hakkında iki bin on yedi yılında suç duyurusunda bulunmuştu. Dava dilekçesinde, Karami'nin kendisine eşim diyerek hediye gönderdiğini ve ya benimsin ya ölüm şeklinde tehditlerde bulunduğunu belirtmişti. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturma kapsamında, Karami'nin Kaya'nın ex hesabına rahatsız edici mesajlar gönderdiği ve iki bin on beş yılında iş yerine aşkım, eşim, karım yazılı notlar içeren hediyeler yolladığı tespit edildi. İddianamede, Karami'nin Facebook hesabında ya Hazal'ım ya ölüm şeklinde paylaşımlar yaptığı ve silah siparişi verdiği bilgilerine de yer verildi. Savcılık, Karami hakkında beş yıla kadar hapis cezası talep etti, ancak sanık duruşmaya katılmadı. Dava sekiz yıl boyunca sürdü. Ancak Karami'nin izine ulaşılamadığı için mahkeme, suçun zaman aşımına uğraması nedeniyle davanın düşmesine karar verdi.